Depremi biz artık kabul etmek lazım. Allah korusun deprem gelmesin değil. Allah korusun fazla hasar olmasın. Siz bazen bakıyor hiçbir şey yapmadan sadece dua yapıyorsunuz.
Benim merak ettiğim, siz de deprem ülkesisiniz Japonya, biz de deprem ülkesiyiz.
Evet.
Sizle bizim aramızdaki depreme hazırlık konusundaki en büyük fark ne? Biz neyi başaramıyoruz, beceremiyoruz?
Önce siz bunu söylemek istiyoruz. Biz de dua yapıyoruz. Ama de dua yapıyor ama dua yapmadan önce ne yapmak lazımsa onu yüzde yüz yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yani biz her evde yatakının yanında ve koltuğun yanında su şişe var, e, düdük var. Düdük de naylonun içinde çünkü e, bina çöktüğündeki toz oluyor için. Ama Japonya'da bina çökmüyor, gene de bunu yapıyor ve e, bina çökmüyorsa da e, eşyaları, eşyaları sabit ediyor. Bunun da çok önemli.
Ben artık Japonya'ya dönmeyeceğim. Türkiye'de sonuna kadar yaşayacağım. Japonya'daki evi sattım. Yani ben Japonya'ya gidiyorsa da ekmek yiyebilirim. Ama Türkiye'de daha kaç kişi kurtarabilirim. Ben bunu e, iki bin on birden şimdiye kadar devam etti ve sonuna kadar tekerlekli sandalyesi da bunu devam edeceğim diye konuşuyorum.